Bu derste CP CPK hesabının nasıl yapıldığını beraber bakacağız. İki tane formülümüz var. Bir CP için, bir de CPK için. Bakın ya ben bir önceki derste hatırlayamadım standart sapma. Estimated standart sapma diyeceğiz. Yani bu şekilde şu sigma ne diyelim indisli olan şu sigma üs neyse artık. Ama sigma ortalama falan değil. Hani X barda X bar şu demekti ya, bu indis bu değil yani. Sigma estimated diyelim. Estimate tahmin etmek, kestirmek demek. Şimdi iki tane CP ve CPK formülümüz var. Bakın burada farklı olarak bunlar var. Bir de X2 bar var. Yani tüm X barların da ortalaması, numunelerin ortalaması diyebiliriz. Bir de standart sapmayı hesaplarken, estimated standart sapmayı hesaplarken R bar var. Bunu bulmamız lazım ve D2. Ya şimdi hocam işte R bar şu bu vesaire kafamız karıştı diyebilirsiniz. Şimdi burada anlatacağım size. Hatta şu şeyi bir daha hep şuradan gidiyoruz ya. Birazcık şunu büyüteyim. Şuraya bakın. Eğer ben standart sapmayı bilirsem, ki bunu bilmem için R bar ve D2'yi bilmem gerekiyor. Üst spec limit ve alt spec limitler de zaten teknik resimden geliyor. Bunları bilirsem ben CP'yi hesaplayabiliyorum. Bir de bunların üzerine X2 bar, yani tüm X'lerin, tüm numunelerin ortalamasını bilirsem CPK'yi hesaplayabiliyorum. Yani neydi bunlar şimdi? Şimdi saat 8'den bir sonraki gün işte 1'e kadar kontrol kartından numuneleri aldık. Kontrol kartında demişim ki, yani kalite mühendisi demiş ki her saat başı 1, 2, 3, 4, 5 tane ölçüm al ve bir kontrol kartı çiz. Şimdi kontrol kartını neden? İşte prosesimizi izlemek, istatistik olarak kontrol altına tutmak, varsa iyileştirme fırsatlarına bakmak için kullandığımız istatistik bir kontrol araçtı. Şimdi burada operatör kontrol kartını çizerken ne yapacak? Bu ölçümler içindeki maksimum değeri bulacak. Bunun içine girdiğiniz zaman eşittir max yazıp bu bütün hücreleri seçersiniz. Bu Excel'i alacağınız için rahat olun. Yani hücrenin içine girip bakarsınız. Bu arada şu da aklıma geldi. Şimdi ben bu Excel'i vereceğim ya.
Excel'i verdiğim zaman İngilizce kullanıyorsan zaten formülü İngilizce, Türkçe kullanıyorsan da Türkçe göreceksin hücrenin içine girdiğinde. Minimum değeri yine formülle buluyoruz. 19.77. Aradaki fark. Çünkü benim bir kontrol kartı, bir prosesi görebilmem için, bir prosesi izleyebilmem için bir prosesin ortasına bir de değişkenliğini bilmem gerekiyordu. İşte R, yani range'i bu şekilde buluyoruz. Maksimum eksi minimum. Tamam. Bir de buradaki ölçümlerin, yani her bir saat başı alınan ölçümlerin ortalamasını buluyorum. X bar var. Bu şekilde hesaplayarak aşağı kadar iniyorum. Tamam. Şimdi bu her bir saat başında alınan, örneğin 0.29 numunelerin, yani 5 adet numunenin arasındaki range'ti ya, bu da bir başka saatin arasındaki range'ti. R bar'da tüm bu range'lerin ortalaması. 0.397. Bunu da buldum. X2 bar ne? Yani X bar şuradaki numunelerin ortalamasıysa her birinin ayrı ayrı, X2 barda bu ortalamaların ortalaması ya da bir başka deyişle bütün ölçümlerin ortalamasıydı. Onu da buldum. Tamam. Şimdi ben bakıyorum formülüme. Kardeşim R bar'ı bulmuşum. X2 bar'ı bulmuşum. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Ne kaldı? D2 kaldı. Şimdi D2'de bize burada kontrol kartlarında bize kontrol kartlarını çizebilmemiz için hatırlarsanız upper control, lower control limit, upper control limitleri hesaplarken kullandığımız formüller vardı ve o formüller içinde katsayılar vardı. Dolayısıyla bunu biz hesaplamıyoruz. Sadece şuna bakıyoruz. Kaç tane ölçüm alıyorum her saat başı? 5 tane. 5 tane numune sayısı için benim D2 katsayım 2.326. Artık bunu da biliyorum. D2. Hatta bakın buraya yazmışım. Artık ben CP'yi de hesaplarım, CPK'yı da hesaplarım. Tamam. Şimdi CP'yi hesaplayabilmem için hatta ilk başta burada bir standart CP hesabı, neyse, hem burada standart sapmayı hesaplamışım. Özür dilerim. Tekrar bulduğumuz değerleri buraya getirip koymuşum. Standart sapma estimated R bar bölü D2. Mesela önceki örnekleme tiplerinde nasıldı? İşte bir Excel'in de bir formülü vardı ama burada Excel'in ayrıca bir formülünü kullanmamıza gerek yok. Çünkü bulduğumuz şu R bar ortalamayı, şurayı D2 katsayısına böleceğiz. Böldüğümüzde bu değeri buluyoruz. Bunu bulduk. Üst spec limit. Alt spec limit de teknik resimden geldi. X2 barı da bulmuştuk. Şimdi gelelim CP hesabına. Şuraya odaklanıyoruz. CP hesabımızın formülünü hatırlayalım. USL eksi LSL bölü 6 sigma estimated. Gelelim. USL'den LSL'yi çıkardığımızda, yani 25'ten 20.5'ten 19.5 çıkardığımızda 1 kalıyor zaten. 6 çarpı standart sapmayı da bulduk. 0.17 küsür çarptığımızda 1,024 çıkmış. Bakın burada CP'yi bulduk. 0.976 idi. Şimdi gelelim CPK'yi hesaplayalım. CPK'de de formülümüze gelelim tekrar. Formülümüzde hem bir CPU'yu bulacağız. Değil mi? CPU'yu bulacağız. Bir de CPL'yi bulacağız. Hangisi küçükse onu biz CPK katsayımız diyeceğiz. Bunun da formülleri var burada. Gelelim şimdi hesaplama yapalım. USL eksi x2 bar 0.504, yani USL'yi biliyorduk. X2 barı da bulduk şuradan 19 küsür. 3 çarpı sigma estimated 0.500. Bunu buna böldüğümüzde 0.984 çıkıyormuş. Burası neydi? CPU. Şuradan üst spec limitten gelen. Aynı şekilde CPL'i bulalım. Ben zaten burada yazmışım. X2 bar eksi low spec limit çıkardık. Bunu bulduk. 3 çarpı sigma estimated bunu bulduk. Yani 3 çarpı bu. Sonra CPL'imiz neymiş? Bu bölü bu. 0.969. Hangisi küçük? Şu. Dolayısıyla benim CPK değerim de 0.96. Baktığınız zaman lütfen hesaplama kısmını, şimdi birkaç ders daha var tabii, işte göreceksiniz bundan sonra. Ama şöyle toparladığımız zaman bizim ne çıkartabiliriz buradan? En temel seviyede, yani işte ortalama nedir, range nedir, standart sapma nedir, yok estimate standart sapma nedir vesaire, bunları biraz biliyor olmamız lazım ki işimizi bilerek yapalım, ezbere yapmayalım. CP, CPK, PP, PPK aslında bunları belirleyen şey benim örnekleme tiplerim. Yani ben CP, CPK hesaplamak istiyorsam Kardeşim topla bütün işte 1000 tane parçam var. 1000 tane parçayı toplayıp formülize et CP CPK bul dediğinde aslında sen CP CPK bulmamış oluyorsun. PP PPK bulmuş oluyorsun. Yani şunu demek istiyorum. Örnekleme tipine göre sen farklı proses yeterlilik indisleri formülleri var ve onları hesaplıyorsun. Buna dikkat etmemiz lazım. Bir de işte CP CPK arasındaki farklar vesaire, onlardan bahsettik. Şimdi bundan sonraki derslerde birazcık daha bunun böyle altını dolduracak, böyle hesap kitap işimiz neredeyse bitti. Altını dolduracak, işte aralarındaki farklar nedir, işte bir prosesi iyileştirmek için ne yapmamız lazım vesaire gibi derslerimiz var. Görüşmek üzere.